Hepinize merhaba. Bugün Nermin Yazılıtaş'ın tarifiyle tavuklu terbiyeli yoğurt çorbası yapacağız. Hem lezzetli hem de çok sağlıklı olan bu çorbanın yapılışına hemen geçelim. Öncelikle tavuklarımızı 1,5 litre suda tuz atıp haşlayalım. Tavuk suyunu süzüp bir kenara alalım ve etini de didikleyelim. Sonrasında bir adet tencereye bir kase yoğurt yani 500 gram, bir yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı un ve 2 diş sarımsağı ezip ya da rendeleyip iyice bunları karıştıralım. Ve üzerine yavaş yavaş karıştırarak ılık tavuk suyunu boşaltalım. Ocağın altını açıp kaynayana kadar bu karışımı karıştıralım. Ben burada minik bir yanlışlık yapmışım, unu unutmuşum, sonradan ekledim ama siz başta eklemeyi unutmayın. Kaynayan çorbaya yarım çay bardağından biraz fazla olacak şekilde tel şehriyeyi ekleyelim ve 2-3 dakika kaynatalım. Tuzumuzu da eklemeyi unutmayalım. Ben bir tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. En son didiklediğimiz tavuk etini de ekleyelim. Tercih ederseniz üzerine biraz maydanoz da ekleyip ocaktan alabilirsiniz. Biz maydanozu eklemedik. Bu şekilde de çok lezzetli oldu ama eğer seviyorsanız kesinlikle ekleyin. Sonrasında küçük bir tavada bir yemek kaşığı tereyağını eritelim ve üzerine bir tatlı kaşığı nane, bir çay kaşığı da pul biber ekleyip güzelce karıştıralım ve çorbamızın üzerine gezdirelim. İsterseniz direkt Nermin Yazılıtaş'ın yaptığı gibi bu yağı tencerenin içine de dökebilirsiniz ya da bizim yaptığımız gibi her çorba kasesinin üzerine bir yemek kaşığı kadar da dökebilirsiniz. Tercih sizin. Fakat bu lezzetli çorbayı kesinlikle deneyin. Yoğurt çorbasında farklı ama kolay bir çorba. Şimdiden herkese afiyet olsun.